Hazırsak harfimizi örmeye başlayabiliriz. İpimi sabitledim ve 20 tane zincir çekiyorum. 20 tane zincirimi çektim. İkinci zincirden başlayarak 19 tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. 19 tane ilmeğimiz vardı. Sıra sonuna kadar tek batıp sıra sonunda bir arttırma yapacağız ve toplamda 20 tane ilmeğimiz olacak. Yapamadım. Evet, sıra sonuna geldim. 18 tane tek battım ve 19. ilmeğimi arttırma yapıyorum. Bu sırada toplam 20 tane ilmeğim oldu. Bir zincir çekip döndüm. Yine arttırma yapıyorum. Arttırmamı yaptıktan sonra 19 tane tek öreceğim. Bu sıranın sonunda toplam 21 tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çekip dönüyorum. Sıra sonuna kadar tek batacağım. Sıra sonuna geldiğimde çift batacağım. Bu sıranın sonunda toplam 22 tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çekip dönüyorum. Yine arttırma yaptığım yerde arttırmamı yapıyorum. Yani aslında şurası şu kısım olacak. O yüzden hep aynı yerde arttırmamızı yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar tek batacağım.
Sıra sonuna geldim. Bu sırada 23 tane ilmeğimiz oldu. Bir zincir çekip dönüyorum. Sıra sonuna kadar tek batacağım. Sıra sonunda arttıracağım. Bu sıranın sonunda toplamda 24 tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çekip dönüyorum. Şu an burada 24 tane ilmeğim var ve bunu 25 yapacağım. Arttırmamı yaptım ve sıra sonuna kadar tek batıyorum. Sıra sonunda toplamda 25 tane ilmeğimiz olmuş olacak. 25 tane sık iğneye ulaştık. Şimdi şu kısmı yapacağız. Bir zincir çekip dönüyorum ve 8 tane örüyorum. Bu 8 tane ilmeği toplamda 16 sıra olacak şekilde örüyoruz. Şimdi şurayı ördük. Buraya başlayacağız. Zincir çekip ipimi sabitledim ve birinci sık iğneden geçirip bir zincirle sabitliyorum ve aynı yere bir tane sık iğne yaptım. Toplamda 8 tane yapacağım. İpi de içeriden yürütüyorum. 7, 8 ve 9.'yu eksiltiyorum. İlmeklerin bize bakan kısımlarından alıp bir zincir dönüyorum. Yine bir eksiltmeyle başlıyorum. Sıra sonuna kadar tek batıyorum. 6 tane tek battıktan sonra sonuncuyu arttırıyorum. Bir zincir çek, döndüm. 7 tane tek örüyorum.
Ve 8.'yi eksiltiyorum. Eksiltemiyorum. Eksilteceğim inşallah. Evet, çok şükür. Şimdi bir zincir çektim, döndüm. Bu 8 tane ilmeği 11 sıra boyunca öreceğiz. Şimdi 8 tane ilmeği 11 sıra ördükten sonra bir zincir çekip dönüp sıra sonuna kadar tek örüp sonunda da bir arttırma yapacağız. Bir zincir çektim, döndüm. Yeniden bir arttırma yapıyorum. Tek batacağım. 5 tane tek battıktan sonra sıra sonunda eksiltme yapıyorum. Bir zincir döndüm. Sıra sonuna kadar tek batıyorum. Bir tane arttırmamı yapıyorum son ilmeğimde ve 7 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu iki ucu birleştireceğiz. Şimdi toplam yine burada 25 tane ilmeğimiz oldu. Şurada başlangıçta yaptığımız gibi 6 sıra boyunca gidişte ve dönüşte şu tarafta eksiltmeler yapıp bu son kısmı tamamlamış olacağız. 19 tane ilmeğimiz kalana kadar bu işleme devam edeceğiz. Şimdi sıra sonuna geldim. Sıra sonundan bir eksiltme yapacağım ama sanırım küçük tığla yapsam daha iyi olacak.
Evet. Eksiltmemi yaptım. Bir zincir çekip dönüyorum. Yine başlarken eksiltmemi yapıyorum ve sıra sonuna kadar tek batacağım. 19 ilmeğimiz kalana kadar eksiltmelerimizi yaptık. Şimdi son sıramızı yapacağız. Bir zincir çekip döndüm. Bu 19 tane ilmeği tek batıp örerek harfimizi bitireceğiz. Harfimiz bitti. Şimdi birleştirmeye geçeceğiz. Önce iç kenarları birleştireceğiz. Sonra dışarıdan birleştireceğiz ve doldurarak devam edeceğiz. Köşelerde üçer tane batmayı unutmayacağız. Bitirdikten sonra buradayız. Ben harfimi bitirdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çokça sevgiler. Herkese merhaba, ben Gülçin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle D harfini öreceğiz. Ben 2,5 milim tığ kullandım. 1,90 milimle birleştirdim. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hazırsak hep beraber harfimizi örmeye başlayalım.